Merhaba ben Can Yüksel Minecraft sonra arkadaşlar, yanından OyunCast Doğu, Metin ve Ozan'dan Ozan var. Ee,
Hakan.
Flash mısın oğlum? Flash gibi konuşma. Yemin ederim Flash gibi konuştu ha.
kanki şu an
Neyse.
Herkese herkese tekrar merhaba. Ben Doğu ve yanımda Metin, Emrecan, e, Ozan var.
aynen.
Bir de Silah Hakan gelecek.
Dalmayın Emre.
Zaten canlı yayındayız da ben şimdi iyi bir şeyler olur diye şey...
Aynen. Beyler şu an canlı yayındayız.
P V montaj amaçlı.
Ya havamız olsun diye canlı yayında
Ah.
Selam beyler.
video çek.
O golden apple. O, o, o.
Oha!
Burada hiç mi yok.
Wolverot abi. Bu
Oh, Wolverine! Tövbe bismillah.
Wolverot geldi.
Bu neredesin? What?
Hayır, targetlanıyorum.
Oha, Hakan ölüyorum.
Tabii göremiyorum.
Hakan ölüyorum.
Oğlum bu nasıl oluyor lan? Hangouts'tan Twitch yayını gibi yayın yapıyorsunuz siz.
Oğlum işte bak. Ya görüyorsun değil mi? Benim arkadaşlarım böyle pop.
Öldüm lan.
Abi targetlanıyorum. Dur. Ah!
O taş balta çok opum. <laughs>
Abi ya, ortadayız biz.
İşte bu ne?
O bana kılıç veriyorlar.
Oğlum beni kovalıyor iki tane göt.
<laughs> Adam, adam
Ortaya gelebilir misiniz?
ortaya, ortaya geleyim de benim taş balta var yani.
Ben ortadayım.
Tamam oğlum, şu arkamdakileri bir alın.
Full çıplım. Ah.
Ee, neredesin?
Hop hop hop. Oo. Kaç kaç Metin kaç.
Yardım edin, yardım edin.
Kaç Metin. Sen kimsin lan?
Emrecan.
Of kestim.
Efendim kanki.
İşte ah öldüm lan. Çok
Yardım edin, yardım.
İzledin mi kanka videoyu?
Aynen kanki izlerim.
Biz ortadayız Emrecan.
Geldi lan, arkandayım, arkanda arkanda Nova Punch.
Nasıl olmuş?
Ha.
Emre.
Kanki çok güzel olmuş lan. Ama benim adım geçmedi o videoda Hakan, sen bittin oğlum.
Oo.
Nasıl lan?
Emrecan kardeşim demedim
Reis nerede lan?
Sa videonun videonun sonuna baksan görürdün.
ya. Sonuna baktım işte.
Ya.
Beyler yayını yayalım. Oo Emre. Oo. Oo.
Dalın
Bir dakika.
Lan.
lan şu ibnelere.
Lan oğlum Spectator gözüküyor beyler.
Oh! Uh.
Tövbe, tövbe bismillah. Tek yedim. Ah.
Teaser pop sizde de gözüküyor mu
Ah.
Boost yap, boost.
şu an? Arka.
Boost abi, şunun bir vuruşluk canı var.
Boost yap, boost yap.
Şu zırhı olmayanın bir vuruşluk canı var.
Boost yap kanki.
I'm Rabbit Emrecan abi takım. What?
At at at.
<laughs> Metin. What? What?
Water.
What?
Alo.
Boost. Ulan boost lan. Lan neredesin?
Aa Ozan buradaymış. Aa.
<clears throat> Ha.
Beyler şunu göstermek istedim. Şu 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 şekil şukul şu şekil.
Ben göster.
Lan.
Tuğberk söyle de bana dalmasınlar la.
Umut Reis adamsınız. Ozan Berk ile dalmayın gençler.
Aynen dalmayın bana lütfen.
T- tanıyorlardır oğlum zaten.
Lütfen pipimi kesmeyin, lütfen kesmeyin.
Oğlum yayında izleyenler varsa. <clears throat> Dur lan ben
Ender Pearl.
O video
Yani
Ender Pearl.
yayında kaç kişi olduğuna bakamıyorum şimdi Minecraft Crash ver.
Ender Pearl atın. Ender...
at at taş kılıcı at.
Oo tek yedi. Gel.
bu bir şey at bir şey bana.
Bana zırh at.
Ee, şimdi I'm Rabbit Metin bizim izleyici. A, a, bir dakika lan. Utku mu lan bu?
Kim Diamond kılıç ister?
Yemek at, yemek. Zırh at, bir şey at oğlum.
Ay Diamond.
Değil hayır abi Utku değil ya.
Bence Utku abi. Bunlar bir trollük yapıyor gibi geliyor bana.
Olabilir ya bilmiyorum.
Yemek at, yemek, Doğu yemek at.
Adın ne? Dur.
Ee, yemek şu var.
Son bir daha sor tabii.
Adam geliyor, adam. Dal. Dal. Dal.
Benim!
Dal. <laughs> Tamam tamam.
Benim!
<laughs> Anlayamadım.
Dalın dalın. Tamam tamam al, tamam bak.
Ya geri...
Sakın sakın Ozan sakın.
YouTube.
O zaman bak arkamdaki adamlara sana doğru saldırırım.
Gel saldırttır hadi
Tamam.
Videodayım geri zekalı.
gel.
Ya bırakın gelsin ya.
Hadi.
Bırakın gelsin. Vallahi. Bırakın saldırtırın ya.
<laughs> Ozan nasıl geri geri gidiyor.
Oha. Abi şu teaser pop yalnız fakir komşu çocuğu falan.
Şu beni öldürüyordu.
<laughs> Abi o ne?
<laughs> Komşu çocuk.
<laughs> Abi şuna baksana, ben onu en başta spectator sandım.
Ya bu Utku değilse benim adım Doğu değil bak.
Bu mu?
Lan!
<laughs>
<laughs> Öldürme lan, öldürme.
Bu mu Utku?
Lan oğlum.
Kızlar vurmayın.
Şşş.
Niye öldürüyorsun? Ozan niye öldürüyorsun Ozan?
Oo.
Niye öldürüyorsun? Niye öldürüyorsun Ozan? Ya.
Abi
Tam pis, tam şerefsizsiniz oğlum. Tam şeref.
Game of Thrones'a döndü bu.
Gençler kusura bakmayın, videodayız.
<laughs>
O yüzden öldürdük.
Yani yoksa öldürmez.
Ay yoksa, yoksa biz öldürür müyüz hiç?
Ah.
Ayıp.
Yani biz yani hani <laughs>
Biz biz bir oyun kes.
Metin kaç kişi izliyor bakabiliyor musun?
Bunlar hep Amerika'nın oyunları.
bakamıyorum ama ben bakamam, crash veriyor. Ağan, Ağan, Ağan abi.
Wolverine abi.
Efendim.
Sen bakabiliyor musun? Sen şu an oyunda değilsin değil mi?
Ee,
Doğru tabii.
Ya mal çünkü bu oynamayı bilmiyor.
öldüm ben ya oyunun başında.
<laughs>
Esayım.
Ben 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 ben.
Iron kılıç isteyen.
Bitch.
Ben. Tamam hadi.
Bir baksana yayını kaç kişi izliyor şu?
Doğuya vereceğim lan, sana yok.
Adamsın.
Bakayım.
Allahu Ekber. Tövbe.
on dört kişi izliyor şu an.
Abi çok popüleriz lanet olsun.
Hakan sayfanda paylaş.
Uf ya. Yok lan, bence yine iyi yani.
Tamam.
Aynen la ben beş kişi izler diye düşünüyordum.
Al al sana ikinci el al.
Ve e, normal saatinden yarım saat önce açtık yani.
Ah.
İkinci el ha.
Saat üçte gelecekler.
Saat üçte böyle o yüz kişi
Hani yayın lan? Nerede lan yayın?
Lan bir şey at.
yayın olur lan.
Sana vallahi hiçbir şey yok.
Pingim kaç lan? Niye pingim hiç değişmiş abi? Metin Akarsu ne?
Metin Akarsu bizden sakın.
Oo! <laughs>
Metin ne diyor? Metin o benim kardeşim lan.
Emrecan'ın admini.
Biliyorum da.
Hı hı.
Ha sana mı Metin Akarsu diyorlar?
Ha.
Ha.
Evet.
Oha beş yüz bounty attılar.
Hayır.
Aa demir çıktı oradan. Ha.
Emrecan. Ne yapıyorsun kanki?
İyiyim kanki, sen ne yapıyorsun?
Ya ben mikrofonum böyle çok güzel geliyor sesin.
Ya tabii la mal öldüm. Ozan uçuyor amına.
<laughs>
<laughs>
Ozan ne yapıyor? Ozan bak
Kanka a- ayaklık aldın mı
Alacağım
Ben diğer
sen?
kanki.
adamlara bakayım.
Havada zıplayan Ozan'ındır ama.
Araştırıyorum da Hakan seninkinden alacağım.
İkili team var abi.
Seninki küçültülüyor falan değil mi? Tamam ondan alacağım.
Aha.
Ben küçültülmüyor zannediyordum amına koyayım kocaman.
Aha.
Yok.
Bir saniye beyler.
Hakan senin ayaklık nasıl öne doğru geliyor?
<laughs> Çok yanlış yerlerde doğru.
Senin
He?
Sen adamların yerini söyleyeceğim. Size doğru geliyor galiba.
Kanka bu dönüyor, küçülüyor, büyüyor.
Harbi mi lan? Ama kanki bana
Bir sürü işlevi var
<laughs>
Amazon
valla.
Abi sen neden bahsediyorsun Ozan? Açık oğlum.
kalın mı bari? <laughs>
Dönüyor, küçülüyor,
<laughs> Yok.
Kanki bana Amazon'dan lazım değil, hemen iki güne falan böyle gelecek lazım.
büyüyor.
Gençler şu I'm Rabbit var ya. Bizim arkadaş. Yüzde yüz eminim.
Doğu seni öldürebilir miyim?
He.
Oğlum bounty'ler.
Yok kanka, haram.
Öldürürsen yani ben varım burada.
Bounty'lere bak.
Adamsın Ozancığım.
Oğlum bize çıkıp demiyor ki o, o, o Emrecan'ı öldüren ben varım diye. Demiri olan var mı, demiri olan?
Şey yapayım mı beyler? M C S G'de e, server kısmını
Ozan'a ver. M C S G D.
server kısmını engelleteyim yani.
Ee?
Konuşamadım ama. Server kısmının hani gözüktüğü yeri.
Bak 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 şunun hepsi kırılacak kanki bak.
Transparan çeken mi? Trans
Şurada ikili tim var. Full iron.
Bana yemek lazım.
Ha işte onları gösterecektim size. Full of
Bana yemek lazım.
Gelin yürüyün gidelim.
Gel al gel.
Bana yemek lazım. Bana yemek lazım.
Al al.
Al al al. Hop tamam yeter bu sana.
Al.
Sağ ol. Ben bununla, ben bununla çocuklarımı doyururum.
Yalnız oğlum çok fakirsiniz.
Aynen. Balık oğlum, balık bulamayan var.
Cenk şu an Daisy ne zaman diyor.
Çeyreği bırak.
Daisy'ye her zaman kanki.
Vallahi bilmiyorum. Daisy her zaman.
<laughs> Güzel ya.
Uç Ozan.
Ay kız.
Oha Ozan'a iki yüz bounty atıldılar.
<laughs> Ay kız.
Oo, <laughs> ölüyordum bir dakika.
<laughs> Öyle çekti çocuk.
Gözüm döndü şu an.
Hani bounty'lere önem vermiyordun lan?
Aa, aa tamam şey diyor bak.
Hakan Hakan bin bounty'yi görelim.
Ee, sakin olun diyor. Bana, arkadaş hesabını bana verdi diyor. Ha.
Hakan bin bounty.
Sen o.
Yalan yalan ya, yalan yalan.
Oha buraya nasıl çıkacağız?
Kanka çıkma, adamlar var, gelin.
Evet pro.
Metin gerizekalı gibi inandın mı?
Pro. Pro Emrecan.
La gelin. La gitmeyin.
Sana tamam.
Bende Ender Pearl var lan, gideyim mi?
Gitme, orada bir şey yok, gel Doğu.
Oğlum adam bizden korkuyor mudur acaba şu an?
Bir dakika. Of, oraya Ender Pearl atsam ölürüm lan.
Ölürsün tabi, sakın.
otuz bir bounty atıldılar.
Of diyorum sana. Tabii. Oo abi bu ne lan?
Ozan ölüyorsun.
Burada iki tane on bin abonelik kanal.
Vuramadım.
Burada iki tane on bin abonelik kanal var.
Aynen susun.
Bank.
Yalnız bir sen saçmalama bak. İki tane on bin abonelik kanal var. Yayını beş yüz abonelik kanal yok.
Lan mal gerizekalının çocuğu.
Ölüyorum, ölüyorum. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah.
Gelme, öleceksin sen. Gelme. Ben ölüyorum.
<laughs>
Lan dur.
Eyvallah.
Tamam sakin ol.
Benim yanıma gelin bak. Aldım mı adamları?
Bov ve
Oha Emre'ye aynı yere vurmuşlar abi Emrecan'ın.
Kanki bana bov ve yay sponsor olsana. Bov ve yay.
Kulakları kulakları.
Ay bov ve ok.
<laughs> Vuruşurken bunu kulakları kulakları nasıl hepsini kulakları vurmuşlar.
Allah.
Emrecan aynı yerden iki kere vurmak nasıl bir duygu?
Kanki işte.
Üç kere oğlum, iki, o da kulak bir de he.
Nerede lan? Oha ben elimin altından nasıl vuruldum lan?
Yemek ver yemek. Ben canım don.
Oha.
Oha.
Bacağın orası bacak
Nerede?
Adamlar geldi.
orası bacak orası bacak.
Orada. Bana yemek ver önce.
Yok vallahi son ye yemeği de yedim.
Canım canım yarıdan az benim.
<laughs>
<laughs> Ozan nerede lan? Ozan öldü mü?
Kanka ben adama gidiyorum.
Kanki Metin bana şey sponsor ol. Ok sponsor olsana.
Metin pasta ol bana da. Bana yemek ol, bana yemek ol.
Pasta olsun, beraber yeriz.
Ay- <laughs>
Pasta, pasta da mı yemiyor?
Öldürdüm adamı bir pro olarak.
Aferin.
Ya Metin yemek at, yemek fark etmez ne oldu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Leyla.
Oh. Şimdi Emrecan.
Beyler dalga geçmedim, öyle şaka yaptım.
Al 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 al.
Oğlum bak daha demin dediğim laf dalga geçiyormuş gibi oldu ama dalga geçmedim.
Atayım mı?
Tabii ki elhamdülillah Müslümanız.
Heyecandan.
Geldi mi?
Yemek lan.
Puanım niye gitmedi lan?
Bir an lag oldu abi.
Aa gitmiş.
Puan gitti diye sevinen çocuk. <laughs>
<laughs> Ben bin puan olunca puanlarımı resetliyorum.
Ozan mı? Aynen.
Do- Dobi ile biz öyle yapıyoruz. bin puana gelince resetliyoruz onu.
Pasta yiyin, pasta yiyin, pasta yiyin.
Bir şey atın lan.
Aa, bir kişi kalmış lan bizim dışımızda.
Ozan orada
La bir şey at ya.
diğer adam
Doğu ya.
Oğlum vallahi hiçbir şey yok.
Tamam.
La demir diya falan alınır. Lan.
Bir saniye beyler. Şu el bitse de artık böyle benim gözümden görse böyle spectate gözünden kötü oluyor.
Ne geldi?
Slayer Master M C diye bir adam var. Adam nerede? Aman bunun nerede la? Ya asıl benim merak ettiğim şu, şimdi ben burada YouTube'da yayın yapıyorum ya. YouTube o yayını kaydediyor mu? Yani sonra gelip izleyebiliyorlar.
Kaydediyor, kaydediyor.
Onu yayından önce ayarlaman lazımdı.
Aynen onu biliyorum da işte şu an ayarladım mı bilmiyorum onu.
La hadi acıkayım ben la.
Daha ben yedim.
Oha lan.
Haram olsun lan. O kadar bekliyorum yemeği.
<laughs>
Oğlum o kadar zıpladık ettik lan.
<laughs>
Ben göremedim.
Şimdi acıkırım ha.
Üçümüz de pasta yeme yarışına girdik. Saati.
Bir adam var abi dağın üstünde bak. Sol taraftaki dağın üstünde olması lazım o adam. Yo. Nerede lan bu adam?
Gerizekalı.
Zaten bizim dışımızda bir kişi var.
Bir dakika gel toplanıyoruz. Gel gel Ozan.
İşte o adam diyor.
Ozan bak sen sola gideceğim, ben sağa gideceğim, ortada buluşacağız. Bak Ozan sen şuraya git.
He yok oğlum. Bence kapışak abi.
Hayır bak ben videodayım, ben kapışmam.
Bak.
Ozan ben Ozan bence
Ben de videodayım, ben de kapışmam.
Ben de e, ben de hiçbir şeyim yok ya, bok ye.
sen kill yaz. Ozan bence.
<laughs> Donuyorum abi, ellerim donuyor şu an.
Benim keme kapat. Oh.
Huahvis.
Bence e, Emrecan'la ben
Aa, Steam oyun indiriyormuş. Aa,
Astim ne lan?
Steam, Steam. Steam oyun indiriyormuş lan.
Ya o kadar zengin, o kadar zenginim ki yayın yapıyorum diyorsun hala.
Ya lanet olsun oyun indiriyorum. <laughs>
Şaka.
Ya tabii lan ya.
Şaka. Şaka şaka.
Ben şey sanardım lan, dört yüz seksen p'de zor kaldırır herhalde falan sanardım da yedi yüz yirmi p kaldırdı yani.
Oğlum Google'dan ilk defa böyle yayın yapan sen gör, seni gördüm lan.
Ulan ne fakirsiniz.
Yok, ben bir tane daha görmüştüm.
Ne fakirsiniz ulan.
Biz Twitch'çiyiz kardeş. Oğlum biz zaten
Yok.
Oğlum bak Open Broadcast so- Software var.
oğlum biz beş kişi kanki biz
ananı satayım düşseydim.
biz beş kişi
Oradan da yapılıyor YouTube yayını ya.
Yalnız
Aynen abi. İşte oradan yapıyorum şu an ben.
kanki biz beş kişi fakir gibi hep Ozan'a yaptırıyoruz yayınları. <laughs>
yalnız şöyle bir şey var. YouTube'dan yayın açtığınızda bütün aboneleriniz de şey ana sayfasında görünüyor.
Aynen işte o var. O yüzden YouTube'dan yapınca. Güzel.
<gasps> Abi neredesiniz?
Abi F üç A
Buradayız abicim.
Aa!
yapmak çok zor değil bak.
Chest'ler yayınlanacak, gelin ortaya gidelim.
Oha abi dört kişi izliyor, on dört kişi iz-, Aa, dört kişi oynuyor, on dört kişi o-, izliyorsunuz. Ben ayarlasam mı şunu ya? Şey kapatmayı. Şu bizim
Yok yok.
Öldüm kızlar.
server. Oğlum şimdi gelecekler, izleyenler geliyor ya. Kaç kişi izliyor bir baksanıza.
Ben bakamıyorum. Ozan öldün mü lan? Yok.
Bence en fazla boyuntusu olan kill yazsın.
Hayır.
Şu an yirmi bir kişi izliyor.
Baksam mı ya? İyi lan yine. Bakıyorum şu an.
Çok.
Adam geldi. Oh!
O, o pro.
Oh yes, tamam crash vermedi, tamam sorun yok. Böyle Optifine'dan dolayı oyunu aşağı indirince crash veriyor. Saçma bir şey o da.
Hmm.
Ne oluyor lan?
Aa adam, adam.
Budist, Budist arkadaşımız Emre.
Adam bir.
Hani?
Tövbe ya.
Ya kapışın hadi ya Ozan.
Ya yürü git.
Ya abi adam dışarıda bak, adam dışarıda nerede biliyor musunuz? Oha ben buraya nasıl anlatacağım ya?
Adam adam gelin gelin gördüm gelin.
Ay Turbulence'de hiç oynamıyorum ki abi.
Gelin.
Türbülans, Türbülans güzel map değil mi bebeğim? Bebeğim. Sesim şu an çok seksi.
Bence değil. Ben Iron Donor mu alsam şimdi?
Gördün mü Doğu adamı?
Oha Dobi üstünde sekiz yüz yetmiş bir bounty var lan.
Daha gör Doğu gördün mü? Daha
Daha
Gördüm gördüm.
değil.
Şuranın ilerisinde.
beyler e, yayın elli kişi olunca Doğu Diamond Donor çekişi yapacakmış, öyle diyor.
Yürüyün lan aslanlarım, Allah Allah.
Yok öyle bir şey.
Şaka yaptım, yüz kişi olunca.
Bizim donorumuz yok anasını satayım. Onu ah.
İşte sizi düşünüyorlar hep. He, her zaman izleyicileri düşünüyorum diyorsun.
Ya biz <laughs> biz önemli değiliz biz.
Canlı yayın daha zevkli. Artık canlı yayın mı yapsak sadece?
Oğlum benim öyle internetim olsa ben kanalı siler, canlı yayın kanalı açarım.
Upload'un da sınırı var. A K K'si var yalnız. Onu da çaktırmayın da.
Hmm.
Benim sınır herhalde yirmi beş falan.
Ben aşağıda bekliyorum.
Oo chestler yenilendi.
Merhaba, merhaba. Allah! Ah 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 ah
<laughs> Dobi, Dobi, Dobi sattı gidiyor. Dobi sattı gidiyor.
<laughs>
ah ah.
Dobi sattı gidiyor.
Dogi gelsene Dogi.
<laughs>
Ah, vurma.
Dobi özellikle yaptın değil mi şerefsiz?
Kanki bak bir canım var. Acil yemek sponsor, acil.
<laughs>
Seni
Ya ben, ben...
seni
Beyler Emre.
Bırak bırak onları bırak.
saldı abi, saldı ya, oyunu saldı.
Dogi onları versene bana. Ozan gelmeden acil ver. Dogi at. Yemek de ver, yemek de ver.
Al.
Beyler. Neyse.
Al. Al.
Pantolon da at Dogi.
Dogi değil lan Dobi.
Ya Dobi.
Şşş. Yay atın.
Do Dobi, Dogi sadece Louis diyebilir.
Evet kafamda.
Pantolon da ver.
<laughs> Kafandayız.
Pantolon vermem kar.
Vay.
<laughs> Da şey lazım ya.
Ben direkt tam ikiniz kapışsanıza bak. Ozan'la hep ben kapışıyorum, millet sıkılmıştır.
Yok vallahi hiç.
Ya video çekiyor Dobi bana onu.
Yok vallahi. Yok yok. Yok yok. Ah.
Ya Dobi sen kesersin ya Ozan. Ne diyorsun Ozan?
Yay atın.
Hayır.
Yay atın. Yay atın.
Kim kim kapı attım oğlum oraya yay.
Aa pardon kanka, özür dilerim.
Kanki kim kim kapışacak şimdi?
Senle Doğu abi en en şeysiniz.
Tamam Doğu senle ben kapışacak.
Tamam zaten
Ya ben olsaydım şimdi bir kere zaten direkt sizin konuşmanıza gerek yok. Bir hub yazın yeter yani.
kimse gülmedi kanka.
Ya.
Hupçek.
O yapamadım.
Emrecan Golden Apple yok.
Tamam ok da yok, tamam mı? Ok da yok Doğu, ok da yok.
Yok ya şu
Çak, çak, Doğu çakmak da yok.
Ah tamam. <laughs> Yumrukla dövüşelim kanka.
Bir dakika, çakmak var mı? Olmasın.
Olsun mu? Bir saniye hemen dalma.
tokat yok beyler.
Lan tövbe bismillah, altıma sıçtı.
La sadece kılıç ve olta Doğu, sadece kılıç ve olta. Hadi başla.
Tamam. O zaman bak karışma, Allah için karışma.
Ozan bir çık Ozan. Hadi başla.
Tamam vallahi kapışıyor. Kap kay.
Ya çakmak olsun ya.
Hayır hayır hayır.
Çakmak çok pro bir şey bence.
Tamam hadi başla.
Ya Dobin çak.
Abi üç iki bir go.
Direkt başladılar yalnız. Oo.
Oh my god bitch ya! Yapma Doğu, özür dilerim. Doğu özür dilerim.
Damn.
Yarım can Doğu özür dilerim. Bak bir Doğu.
<laughs> Doğu özür dilerim. Doğu özür dilerim.
Doğu bak yarım canım var, yapma. Tamam özür dilerim valla. Bak bir dakika baştan başlayalım, bir dakika olmadı bu.
Lan dur, Ozan kesiyor beni.
Bak yarım canım var, sakın.
Yayla yayla vuruyor.
Ya lanet olsun ya. Feda olsun kanka sana be.
<laughs> Tam şerefsiz. Tam şey. Bak Dobin neden intihar, intihar etti biliyor musun?
Öldürme mal, canım çok az, canım çok az, sakın öldürme. Gerizekalı yerdekileri alacağım, öldürme. Öldürme demiyor muyum?
Şerefsiz! Şerefsiz! Ozan'a küfür etsin yorumlara. Bu videoyu Ozan ana bacı girin lan. Ana bacı girmeyin de. Abi bacı girin, abi bacı olmaz. Girin şu şerefsiz. Ozan anca böyle illegal link atıyor. Şerefsiz Ozan. Yo yo.